Akdeniz kıyı şeridinde günümüze kadar sağlam ulaşabilmiş Türk Kalesi. iki bin on iki yılında UNESCO Dünya Mirası geçici listesine alınan kale Anamur'un doğusundadır. Anamur'a altı kilometre mesafede Bozdoğan Köyü sınırları içerisindedir. Bugün giriş yeri kalenin esas giriş yeri değildir. Esas giriş iç avlunun kuzeyindedir. Planlı iki kule arasında kalan yerdir. Denizden ve karadan gelecek saldırılara karşı önlemek amacıyla dışarıdan korumalı gözetleme pencereleri bulunuyor.
Anamur Kalesi'nde bulunan caminin içine doğru ilerliyoruz şu anda.
on altıncı yüzyıl Osmanlı mimarisinin klasik ögelerini taşıyan caminin ilk yapılışı Karamanoğullarına aittir. Mimarisi çeşitli cinsteki taşlar ve horasan harcı ile yapılmıştır.